10 Mayıs'tan başlayan bir katliam var, bir yıkım vardı. İnsanlık dışı bir hareket, insanlığın yüz karasıdır. Bakın, Filistinliler Müslüman olmasa da dahi, olmasaydılar dahi, bizim din kardeşlerimiz olmasaydılar dahi yapılan hareket insanlığa ihanettir. İnsanlık adına bir ayıp, bir kötülüktür, bir meş'umluktur. Allah lanet etsin. Allah onların da kökünü kurutsun. Evet, şimdiye kadar geldik aşağı yukarı 12-13 gün. Müslümanların bayramı zehir oldu. Orada nice nice evler yıkıldı. 250'ye yakın insan, çoluk, çocuk canından oldu dünyanın gözü önünde. Birleşmiş Milletler bir karar alamadı. Bu kadar zavallı olmuştur. Bunun bir meşruiyeti kalmamıştır ki. O ne için kurulmuştur? Haksızlık korumak için bir yerde. Bu savaş niye başladı? Şeyh Cerrah'ta İsrail mahkemesi karar veriyor ki Filistinli insanlar evinden gitsin ve oraya Şeyh Cerrah mahallesinde. Mahkeme karar veriyor ki buradan çıkacaksın. Kime? Ev sahibine. Oraya kim gelecek? İsrailli oturacak. Orada bir direniş başlatılıyor. Mahalle halkıyla polisler didişmesi neticede bu savaşı bir yerde ateşliyor. Sonuç ne oldu? Bugün ateşkes oldu. Gece saat 2'de bildiğim kadarıyla. Kim kazandı, kim kaybetti? Eğer o mücehhez silahlara bakarsınsa İsrail kaybetmiştir. Niye? Çünkü bu tepeden tırnağa kadar her türlü modern silaha sahip. Karşı tarafta sadece elden yapım tabiri caizse füzeler var. Demir kubbeyi deldiler. Onların hiç tasavvur etmedikleri. Bu bir taraftan İsrail koşulsuz anlaşmayı kabul etti. Ön koşulsuz. Bu yenilgidir. Zafer Filistinli kardeşimindir. Yaşasın Filistinli kardeşim. Yaşasın direnişin zaferi. Yaşasın o anneler. Elbette onların gözleri yaşlıdır. Onların gözlerinin yaşı bizim kalbimize akıyor. Bunu onlar bilsinler. Yaşasın direniş, yaşasın Filistinli, yaşasın Kudüs. Ve bu arada da ülkemizin, yetkililerimizin çalışmalarını unutmamamız lazım ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili çok önemli bir açıklaması var. Oradan ben bir paragraf arz etmek istiyorum sizlere. İsrail bir terör devletidir. Gençlerimizin terör devletini iyi tanımaları lazımdır. Bunda şüphe yoktur ki bir terör devletidir ve Birleşmiş Milletler'de bizim Dışişleri Bakanımız ve diğer İslam ülkelerinden gidip orada toplamaları, en azından Filistinlinin o ahını o insanlara yansıtmaları, dünyaya bir şekilde yansıtmaları ne ilginçtir ki tabii onun ikiz kardeşidir. Bundan fazla da beklemek olmaz Suudların çok cılız bir şekilde bir ha desinler ki bunlar da bir şey dediler.
Böyle bir sesi çıktı. Ama burada bir şey de demek istiyorum birilerine. Sosyal medyada gördüm. İşte Azerbaycan İsrail'in yanında yer almıştır, şudur budur. O Karabağ Savaşı'nda nasıl birileri o sırtlarında bayrakları atıp Azerbaycan bayrağıyla İsrail bayrağını insanları bu şekilde o zaferden soyutmak ve o zaferin meşruluğunu gayrimeşru hale getirmek için çalışıyorlardı. Burada da aynı formül uygulanıyor. İsterse geçmişte olsun, isterse bundan 2 sene evvelinde olsun. Her zaman Azerbaycan liderliği, devleti, Filistin devletinin meşruiyeti, varlığı ve Filistin'in başkentinin Kudüs olduğunu vurgulamıştır demektedir. İsteyenler açsınlar sosyal medyada da ayrıyeten Azerbaycan Devlet Başkanı bu konudaki İslam konferansındaki konuşmalarını, son zamanda olan konuşmalarını da dinleyebilirler. Allah Tebareke ve Teala oradaki kardeşlerimiz ki bu zaferi kazanmıştır. Şehitlerimiz vardır elbette. Bu zafer onlara mübarek olsun ve kolay kolay bu çıkmayacak İsrail ama bu şekilde mücadele ve mücadelenin sonunda da Allah'ın izniyle bu zafer o toprakların sahibi olan Filistinlilere inşallah kazanılacaktır, geriye dönecektir. Allah-u Teala şehitlerimize rahmet eylesin. Her kimin ki Filistin için çalışır, Beytül Mukaddes için, Kudüs için çalışır, Allah onları muvaffak eylesin inşallah, başarı versin.